Arkadaşlar, bugünkü videomuzda yine Car Parking'deyiz ama bu sefer iki üç kişi değiliz. Bugün ekibin hepsiyle buradayız. Hoş geldiniz ekip. Evet arkadaşlar, bugün ekiple gerçek hayat çekiyoruz arkadaşlar. Önce araçlarımızı tanıtalım. Bakın arkadaşlar, burada Megane, burada Clio, burada Opel Corsa, burada da Toros var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Umut yine burada. Evet arkadaşlar, videoya geçelim. Let's go. Tamirciden de Megane'ı aldık. <laughs> Zaten Supra patlattı, bilerek yaptım hepsini. Ya boşverin ya, bedava aracımızı çektik işte. Megane. Sinyal de kapanmıyor. Ne değişik bir şey ya. Geç, devam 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 devam. Evet. Hop, Opel Corsa varmış. Alırım anahtarını. Ah, benim dükkana da geldim ben sonunda. Sosyalistanın karşısındaymış. Dur. Versin yani kardeş. Evet, sağda dükkan. Şöyle çekelim sağa. Heh, müşteriler gelmiş. Gel abim, burada mangalımız var, ayranımız var. Yani istediğini katayım. Porsiyon köfte yanında ayran. Hemen abicim, hemen. Alalım şuradan hemen ayranımızı çek. Kardeşim çek şuradan iki köfte iki ayran. Bir ayran istedi değil mi? Heh.
Buyur abicim, buyur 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 buyur. Oo, müşteriler kapış kapış. Aleykümselam. Tamam. Sağ olun. Tamamdır. Bugün de parayı bulduk. Oy oy, ne oluyor kardeşim? Buyurun. Aleykümselam, hoş geldiniz beyefendi. İçecek olarak. Hı. Tamam. Yine bekleriz. Bugün de parayı kırdık kardeş. Kardeş paramız bol bol çek çek. Kardeşim ne oluyor ya? Çekemem şunu. Ne oluyor oğlum? Tövbe tövbe. Ya benim arabada bozuk ya. Buyurun efendim, buyurun. Dükkan kapanmıştır. Gidelim artık. Oha oha oha. Kardeşim oha. Yola çıkıyorum. Ya çıldıracağım ya. La bu çöpçü değil mi?
Lan dolmuşum çalındıydı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum. Senin yüzünden. Allah Allah. Kimlerle uğraşıyoruz ya? Efendim. Şimdi hırsız mırsız gelir diye de şey yapmıyorum ya. Kilitlediydim. Burası da polis dolu. Ya bizim aracı da almışlar. Bakalım arabanın ön tarafı göçük bayağı maşallah. Eren Bey. Sağ olun, sağ olun. İnşallah. Kimsiniz oğlum siz benim arabamı çalacaksınız? Bir dakika. Evet araç. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Kaçalım şuradan hemen hemen kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Allah. Kaç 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 kaç.
O arasın dursun polisi kardeş. Biz yerimizi ayarlayalım da. Hı? Hmm. Geç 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 geç. Hmm. Hadi görüşürüz. Lan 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 lan. Sizinki şimdi. Biraz çarpıldık. Allah. Onlar onu halledersin, ben de aracı kaçıracağım. İki araç birden. Vay anasını be. Aldık arabamızı da. Let's go. Şu aracı. Allah. Heh. Lan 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 lan. Hı hı. Hı hı. Arabam yok. Evet. Çaldığım araba kaçırmışlar. Inga ağlayacağım şimdi. Çık şuradan ya. Kardeşim oha ya. Of.